Filo kiralama yaptığınızda yalnızca bir şirket aracına değil, aynı zamanda hayatınızı kolaylaştıracak çok özel hizmetlere de sahip olmalısınız. Merhaba, ben Simge Fıstıkoğlu V D F Filo'yla Kolaylıklar Dünyası'na hoş geldiniz. Asla yaşamanızı istemeyiz elbette, ancak trafik kazaları hepimizin yaşayabileceği bir durum. Kaza anında ne yapacağınızı bilmekse şüphesiz süreci daha kolay yönetmenizi sağlayacaktır. Eğer çift taraflı bir kazaya karışırsanız aracınızda bulunan kaza tespit tutanağını doldurun ve kaza yerini fotoğraflayın. Karşı tarafın sürücü belgesi, ruhsat ve trafik sigorta poliçesi örneğiyle birlikte V D F Filo'ya ulaştırın. Eğer tek taraflı bir kazaya karışırsanız olduğunuz yere trafik polisi veya jandarma çağırarak tutanak tutturun. Tutanak işlemlerinin ardından V D F filo Konfor Merkezi'ni arayarak bilgi verin. İki durumda da eğer aracınız yürür durumdaysa en yakın servise yönlendirilecek. Eğer aracınız yürür durumda değilse bulunduğunuz yere çekici hizmeti sağlanacaktır. Kazada karşılıklı anlaşmazlık, yaralanma varsa ya da taraflardan biri alkollüyse trafik polisi veya jandarma çağırarak tutanak tutturmanız gerektiğini de hatırlatmak isterim.